Yapıya bak abi. Doğanın nimetleri dediğin gibi.
Evet. Bu plaserin oluşumu kaç milyar yıl belki. Kaç milyon yıl. Ha? Evet. Katman katman.
Recep abi tecrübeni konuştur. Bir yorum yap.
Valla bu plaserlerin hiçbir tanesi boş değil. Kuvars ağırlıklı olduğu için yapılar yani analiz yapmaya değer. Böyle gezerken dikkatimizi çekti. Bir bakalım dedik. Daha önceden kum ocağı olarak işletilmiş burası. Bu aynalar böyle açığa çıkmış. Bir Evet, evet.
Recep abi şu aynaya bak.
Harika. Mükemmel. Demir oksit ağırlığı biraz bazı kademeler oluşturmuş.
Aynen.
Ama malzemenin silis oranı yüksek. Yani ağırlıklı kuvars. Vatandaş buradan inşaat kumu olarak yıkamış, elemiş, satmış zamanla. Bu ocak olarak çalışmış buralar. Şu anda terk edilmiş bir durumda. Doğayı böyle tahrip edip bırakmak da hiçbir zaman için iyi bir sonuç vermiyor.
Şöyle bir şöyle bir çekeyim abi ben şöyle.
Evet.
<clears throat> En azından ağaçlar zaten kavak ağaçları bitmiş.
on beş yirmi senedir bu ocak çalışmıyor belli.
Evet.
Aynalar, aynalar olduğu gibi silis. Allah'ın nimeti. Bak. Mükemmel.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi
Evet.
bugün yılların madencisi.
Üst tabaka, üst tabakalar e, genç nesil plaserlere benziyor.
Evet abi.
Vallahi yani uygulamaya değer, analiz yapmaya değer diye düşünüyorum. İnşallah sonuçlarını bir analiz yapıp bakarız, değerlendiririz. Şimdilik, şimdilik bu kadar yorumumuz olsun.
Ağzına sağlık abi. Evet, yılların tecrübesi Recep abimiz konuştu. Yorum yaptı. Çekirdekten madenci. Allah onun gibi e, insanları başımızdan eksik etmesin. Değerli bir abimiz, değerli bir insan. Kendiyle beraber çalışmalar yapacağız inşallah. Bizim de <clears throat> Recep abimizden çok şey öğreneceğimiz var arkadaşlar.
Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim aynaları. Madenci diliyle bu yarmalara ayna diyorlar arkadaşlar. Görüldü. Geliyorum abi.
Gördüğün üzere Pileser yapının içerisinde kalmış ağaç fosili. Gel. Gel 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 gel. Bunu çek. Bunu bunu.
Geldim abi.
Bak bir şey daha tespit ettim.
Evet.
Şu gördüğümüz.
Hakikaten Recep abi ya.
He?
Hakikaten.
Gel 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 gel.
Ağaç fosiline bakın arkadaşlar. Bu zamanla dünya sular altındaymış biliyorsunuz.
Bak.
Bu oluşum oradan da kalmaz.
Ağaç fosili ne hale gelmiş gördün mü?
Abi bu opelleşmiş ya.
Evet, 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 evet. Harika.
Arkadaşlar ağaç fosilini gördüğünüz gibi
Bu doğa.
artık op opale dönmüş. Opel olmuş arkadaşlar.
<laughs> Aynen, aynen. Ya.
Evet abi.
Dikkatimi çekti hemen ha.
Aynen. Aynen abi.
Evet.
Çünkü her insanın bunu e, fark etmesi mümkün değil. Fark etse bile bunu taş olarak görecek tan tanımayanlar. Evet Recep abi. Güzel tespit.
Evet. Daha gezince daha nice tespitler çıkar ortaya da.
Toprağın yapısına bak abi. Kıpkırmızı.
Evet. Şu şeyi fosili bir ağaç fosili bir hafif bir kırıp bir numune alalım ondan ya.
Kırayım abi. Arkadaşlar sizlere böyle bir bilgi vermeye çalışıyorum. Kısa da olsa. Görüldüğü şekil. Pileser yapılar. Tabii bunun içeriğini altın var mıdır yok mudur?
Dur şimdi.
Ee, bir analiz yapmak lazım. Bir panlamak lazım. Recep abi kayma, ayağın düşmesin abi.
Dur bakalım şimdi.
Evet abi.
Buyur.
Abi iyice alalım şunu da.
Vay be.
Evet arkadaşlar.
Ağacın ağacın damarları bile duruyor.
Ağacın damarı evet.
Vay be. Aynen. Katmanları belli.
Katmanları tak tak çıktı.
Fosilleşmiş.
Evet.
Esas. Dış gövdesi de burada.
Evet aynen.
Bize yeter şimdilik.
Yeter abi.
Dursun. Ağacın kuturu da bayağı varmış ama ha.
Abi bu belki de gidiyordur ya.
Ha? Ama içi.
Aman abi aman. on milyon yaşında en az bu e, bu, bu e, oluşum arkadaşlar. En az on milyon yaşında.
Evet, incelemeye değer. Hadi gidelim. Gidelim.
Güncelleme değer. Arkadaşlar Görüşmek üzere diyelim. Başka videolarda. Size demiştim daha önce e, tesisten video yapamayacağım diye. Çünkü tesisi pek e, ifşa etmek istemiyoruz. Böyle doğaya çıktıkça, da araştırma yaptıkça sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Bol madenler, bol altınlar. Ee, bol sarılar diyelim bizim grupların diliyle. Esen kalın, saygıyla kalın arkadaşlar.